Erzincanlı girişimci Gizem Kenger, evinin bir odasını atölyeye çevirerek başladığı işte beş ülkeye ihracata ulaştı.
Bu işe öncelikli olarak bir fırsatın bana gelmesindense kendim bir fırsat oluşturmak için, kendim bir iş oluşturmak için başladım. Evde neler yapabilirim, kendime nasıl bir iş kurabilirim? Bunun araştırmasını yaparak başladım. Sonrasında da bir kadın ne sever? Öncelikli olarak kendim bir kadın olduğum için buradan yola çıktım. Kadınlar ev dekorasyon ürünlerini çok sevdiği için ev dekorasyon ürünleri yapmaya karar verdim. İş fikrimi belirledikten sonra araştırmalara koyuldum. Herhangi bir ayırdığım bütçem yoktu. Bu noktada devreye KOSGEB girdi. KOSGEB'in genç girişimciler kapsamında girişimcilik destek programından faydalandım. Bir şirket kurdum. Sonrasında KOSGEB'e başvurdum. Şirketi açtıktan sonra hangi ürünleri satacağıma karar verdim ilk önce. Sonrasında bu ürünlerin kalıpları nereden temin edeceğimi araştırdım. Kalıpları bulduktan sonra da hangi ham maddeyi kullanacaktım? Bunların araştırmasına koyuldum. Sonrasında hepsini tamamladıktan sonra üretime başladım. Ürünlerimi e-ticaret platformuna yükledim. Beklemeye başladım. Acaba satılacak mı? Satılmaya da bilir sonuç olarak. Emeklerim boşa çıkacak mı diye beklemeye başladım. Bir süre sonra sipariş geldi. O ilk siparişi asla unutmuyorum. O siparişten sonra aslında devamlılığı geldi. Sonrasında da Türkiye'nin her tarafına siparişlerimi göndermeye başladım. Sonrasında beş farklı ülkeye yayıldı bu siparişlerim. Şu anda beş farklı ülkeye, başta Azerbaycan ve Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere ihracat yapmaya devam ediyorum.